Hızlanıyorum, hızlanıyorum. Karşıya geçsem de buradan geçmeyeceğim. Şuradaki ışıklara geçeceğim. Güzel bahçeyi geri bıraktık arkadaşlar. Güzel bahçe bitti artık. Şimdi itibaren Urla yolu üzerindeyiz. Güzel bahçe bitti artık. Havada ısıtırım o zaman, doğru ısıtırım Serdar. Tost makinesi var ya, ısıtırım tost makinesinde. Evet, YouTube'dan açacağım kardeşim. Ya da bilgisayardan açarız. Banla, hesap banlanmazsa P C'den açarız. Araç çok yoğun geçiyor. Geçiyor, geçiyor karşıya da. Araç çok yoğun geçiyor. Araçlar çok yoğun geçiyor. Bakayım. Bir de Allah Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Muhammed. Tamam arkadaşlar geçtik. Allah şükür.
Kırdın kalbimi, gel al gönlümü.
Vallahi geçtik.
Kırdın
Kardeşim karşıya geçersen Allah ve Muhammed Hazretini söyleyeceksin. Sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şey olmaz. La havle ve la kuvvete illa billah.
senin için neler çektim bunu Allah biliyor.
Ya Allah ya Muhammed, ya Ali ya Muhammed.
Sonra veriyor.
Aleviyim ben Edis. Bilmiyor musun? Benim kökenimde Alevilik var.
Kırdın kalbimi, gel al gönlümü. Ederim belki de gelip özür
Yani Alevi şeyi var bende. Dedem Alevi çünkü.
ederim belki de gelip özür barışırız.
Olsun, bu memleketin evladıyız. Alevisi de Sünnisi de bu ülkenin evladı. Ayrım yok.
Kırdın kalbimi, gel al gönlümü.
Sağ solu göstereyim mi?
Kırdın kalbimi,
Şu anda arkadaşlar kavşaktayız.
gel al gönlümü.
Araçlar durdu.
Yaptım
Şu anda yavaş yavaş ilerliyoruz eve doğru.
anlatmaya gerek yok.
Biliyorum kardeşim, biliyorum.
Sensiz dünyam çok karanlık, sen yoksun hiç neşem yok.
O kızlar benim arkamdaydı. Önce ben geçtim. <laughs> Arkadaşlar berberdeyim.
Kalbimi
Karının biri mini etek giymiş amına koyayım. Her tarafı görünüyordu ha. Ber, berberde sıra bekliyorum. Karı nasıl giymiş ha? Tövbe estağfurullah dedim. Allah'ım sen günah yazma dedim. Sen günah yazma dedim.
affederim Belki de geliverdiler, barışırız yeniden.
O kim ya? Oğlum geçiyordu, yoldan geçiyordu. Ben berberde bekliyordum. Hangi, hangisini bulacağım ya?
Gel al gönlümü,
Arkadaşlar bakın.
kırdım kalbimi.
Geçtiğim yolları görün. Oğlum bütün sokağı görün yani.
Gel al gönlümü.
Bakın şu eski Ford ha. Bu ya seksen ya seksen bir. Şu Ford. Çekapas'taki Ford'un şeyi pikabı. Ya seksen ya seksen bir bu. O araçtan yani.
In the mix.
Kafamı kazıttım. Saç tıraşı yaptım. Oğlum terledim ya. Eyvallah eyvallah, görüşürüz. Görüşürüz kardeşim, görüşürüz. Allah'a emanet, eyvallah. Neden ben de eve az kaldı, gidiyorum şimdi. Vallahi gideyim bir kola içeceğim ya. Çok sıcak. Evde iki buçuk litre kola var. Açayım da içeyim. Çok sıcak ya. Öyle mi? Belki de kimin acaba anasının şeyi olabilir kardeşim? İbo bilmiyorum, buradadır herhalde. Sezer yirmi kilo verdim balık ekmeğe kardeşim. İki tane aldım. Şimdi gideceğim bir kola içeceğim. Az kaldı ya da çok az kaldı. Şuraya geçince kaç kilometre sonradayız. Ne pirzolası oğlum? Pirzolayı kim kaybedecek pirzola lan? Aldığımız iki tane balık ekmek yirmi iki liraya. Ne pirzolası? E, zengin miyiz? Onu yiyecek olan Murat'tır, ben yemem. Zaten bayağı da canım çekiyordu balık ekmek. Balığı severim ben. Benim babam çok severdi. Babam çok severdi hamsiyi. Bak Sivaslıyız ama hamsi severdik. Üç tane alsaydım. Emre yeter yeter, çok fazla gerek yok. İki tane yeter Emre, iki tane yeter ya. Bir şey olmaz. Acıkırsam sonra bir şeyler yerim yani, başka bir şey. Yeter iki tane ya. O kadar şeye gerek yok yani. yirmi lira kalsın kardeşim, lazım olur. Diğer para da kalsın Emre, lazım olur. Para paradır yani. yirmi, yirmi lira daha var, bir de, bir de birkaç bozuğum var. Saymadım onları, sayacağım sonra. üç dört lira bir şey var. Yani yirmi beş lira yakın bir şey var.
Kartal bulup pirzola görmemiş diyor. Öyle mi? O gerizekalı gibi ben bebeleri kandırıp da bebelerden şey toplamıyorum para. Oğlum gözüm terli lan. Vallahi terledim ha. Kanka bütün geri kalan bitti mi? Yok var da. Şimdi bende bir yirmi lira var. Tipini sikeyim. Ben senin tipini sikeyim. Piç. Hayvan. Allah yarattı tip bu. Öküz. Gelip burada yayın yazıyor. Hayvan doğurdu. Biz Allah'ın yarattığı bir kuluz. Hayvan. Hayvana da bak lan. Küfür ediyor yayında. Mal. Ben de senin tipini sikeyim. Sana diyorum ki Mert, motherfuck. Anladın sen. Sen anladın onu. <laughs> İpne çocuğu seni. Eğer banlanırsak YouTube'a geçeriz arkadaşlar. YouTube'umuz da var.
Gitti gelmez nazo gelin, yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer.
Köpeğim ya. Estağfurullah. Yok kardeşim adam galerici ne bademesi ya. Saçmalama. İbo galerici kardeşim, galerici o. İbo'nun İbo'nun mesleği var kardeşim, o adam galerici bu çocuk. Sıcak. Götüm pişti. Çok sıcak. Böyle sıcak. Çok böyle sıcak. Sezer eyvallah. Çocuğun işi var kardeşim yani. Galerici bu. Ankara'da.
Oh yeah.
Piştim lan. Oğlum piç, piçim pişti. Merve vardı ya. Kimmiş o Merve? Hangi Merve'ymiş o? İyi Sezer bak şarjı kırk. Çok çabuk bitti bunun şarjı ya. Ama dediğim gibi bak bunun şeyini bedava getirdim ha. Sezer ekran kılıfını bedava getirdim ha. <laughs> Biraz kabarcık var o kadar. Bunun bir şey yok. Salak kabarcık yaptım dedi. Para almayacağım dedi. Bedavaya getirdim. Resmen bedavaya kılıf aldım yani. <clears throat> Mahalleye geldim kardeşim ben. Çok az kaldı. Sokağın sonuna Allah'ın izniyle vardım. Allah'ın izniyle Özal'ın dediği gibi. Allah'ın izniyle. Toprağı bol olsun Özal'ın.
Yola çıkmış
Arıyorum kaybettim aşkımı, yola çıkmış arıyorum kaybettim aşkımı. Ne olur bana ümit verme,
Tabii canım, dolaba konuştum ben. Dolap, dolap, dolapta fazla iş yapıyor.
ne olur bana ümit
Çok sıra bekledim berberde ya. Aşırı biraz bekledim ama berber beğendim, çok hoşuma gitti. Bir daha Güzelbahçe'ye berbere gideceğim. Çok güzel muamele yaptı yani. Bu, buradaki berberleri ben sevmiyorum. Bir daha o çocuğa gideceğim. Çok güzel yaptı. Vallahi istediğim şekilde kafayı kazıdı. Top sakalı düzgün yaptı. Bir daha dedi sana geleceğim dedim. Gel abi dedi. Aynen, çok güzel yapmış değil mi? Çok beğendim. Ee, Sezer bundan sonra buna gideceğim. Çok beğendim o çocuğu. Çok iyi yapıyor. Oğlum mal mısınız? Muamele derken saç tıraşı şeyi. E tabi ahmaklar var yapıyor. Vallahi çok yoruldum arkadaşlar, çok yoruldum. Ya bir de sıra bekledim berberde. Eve geçmem lazım. Piştim yani. Acayip götüm pişti yani. iki üç saat beklerim berberde. Ama şimdi çok iyi. Bakın burada daha görünüyor. Vallahi çok iyi yapmış Kerim'i. Oh kele bak ne güzel görünüyor. Ah, şükür. Şimdi kolayı açarız arkadaşlar. Kola var dedim ya kardeşim dolapta. Büyük var. Ya Allah. Bir dakika dur, şu kapıyı açayım ben. Konuşacağız. Ah, şükür.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Geldik arkadaşlar, eve geldik. Oo sıcak anasını satayım. Şu bant, bant, vantilatörü bir açayım. Nasıl sıcak böyle ya?
Bana ettikleri mı gelecek?
Oo piştim ama koyayım.
Yandım Allah yandım, yandırma beni.
Heh, İbo geldin mi? Sağ ol, sağ ol. Soğuk soğuk. E, bayağı da dolap duruyor bu. Vallahi aynen. Ben biraz tuz atacağım biraz daha. Tuz az gelmiş.
Hmm. Aleykümselam Keremciğim. yirmi iki liraya balık ekmek aldım. Paket yaptırdım, sağ ol. Ne yapayım biliyor musun arkadaşlar? Çok güzel. Ne yapacağım biliyor musunuz? Pazar günü çıkayım acaba? İnternet var. yirmi iki lira paramız da var İbo. Orada yiyeceğim bu sefer. Bu sefer de orada oturup yiyeceğim. Aldığım yerde yiyeceğim. Gördünüz ya. Mekan da güzel. Yaptırırım iki, iki tane yaptırırım yine. Otururum orada yerim. Bir de kola gibi bir şey alırım.
Beşli Tokat yollar taşlı, on beşliler geliyor.
Kerem dışarıda dedim, kaçırdın sen yayını. Hatta yayın açtım ben yoğun, yoğun oldu.
Yarının gözü yaşlı,
Tüh be, Kerem kaçırmış. Kerem olmazsa yapayım ben bu yayını.
aslan yarim kız senin adın Hediye.
Pazar günü gideyim bir daha yapayım balık ekmek.
Ben dolandım sen de gel,
Yapabilirim bu yayını. İnternet de var telefonda. Berbere gittim, tıraş oldum bugün Kerem. Dışarıdaydım, berberdeydim.
İstanbul'dan endazesi hediye.
Biraz geç süre tıraş oldum.
Ben dolandım sen de dolan, gel geriye. Kız senin adın Hediye. Sen de dolan, gel geriye. Endazesi on yedi.
That's all that really matters.
Gel geriye. On beşliler geliyor.
Ben de tutarım kanka.
Outside your window,
Yarının gözü yaşlı.
get off your rocking chair and find your eclair.